Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere PlayStation dört işlemci macunu nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Havalar ısındı malum, cihazlar çok ısınıyor. Geçen günlerde de bilgisayarımın stok fan değişimini yapmıştım. Bugün de işlemci macunu değiştireceğim PlayStation dördümü. Daha önce bu, ben bu işlemi yaptım. Cihazım açıldı. Zaten yaklaşık dört beş yıllık bir cihaz. Şuradaki stickerları kalktı o yüzden. Hep birlikte bu işlem nasıl yapılır bunu sizlere göstereceğim. Öncelikle buradaki kapağı kendinize doğru çekerek çıkartıyorsunuz. Korkmanıza gerek yok. Herhangi bir problem olmuyor. Bu kapağı çıkardıktan sonra kenara alalım. Ben vidaların kaybolmaması için böyle küçük mıknatıslarım var. Bu mıknatısları farklı farklı yerlere koyuyorum. Farklı bölgelerden çıkan vidaları bunların üzerine tutturuyorum. Böyle bir tornavida takımı işinizi görecektir. Öncelikle hard diski söküyorum ben buradan. Üzerinde PlayStation kolundaki tuşların logolarını koymuşlar bu vidaya. Bu vidayı çıkarttığımızda buradaki vida yuvası aşağı doğru çıkıntılı olduğu için bunun içine giriyor. O yüzden de bu gelmiyor. Buradan düz bir tornavida yardımıyla ayıttırarak bunu kendinize doğru çekebilirsiniz. Ve hard disk çıkmış oluyor. Hard diski bir kenara bırakalım. Herhangi bir işiniz olmayacak bununla. Ardından arka taraftaki vidaları çıkartıyoruz. Stickerları söktüğünüzde garanti dışı kalıyor. Benim önceden sökülmüştü. Ben tekrar yerlerine koydum. Altıgen tornavida ucuyla buradaki vidaları çıkartıyoruz. Şimdi üstteki vidaları da sökeceğim. Bunlara şimdilik gerek yok ama ben önceden söküyorum. Sadece şuradaki iki taneyi sökseniz yetiyor. Bu kasanın çıkması için. Bu biraz sert bir bölüm. O yüzden şöyle biraz zorlayacağız. Evet, çıktı. Zor bir şekilde çıktı. Kapak fırladı. Bakıyorum kırılan bir yeri var mı? Şurada bir tırnağı çatlamış ama onda bir sorun olacağını sanmıyorum. Zaten bunu vida tutuyor. Buradan da bu gayet sert bir şekilde oturuyor yerine. Bu da çok önemli değil. Zaten takıntılıysanız bu işe hiç girişmeyin. Bunu da bir kenara alıyorum. Kalan vidaları çıkartacağım. Ardından bu alt kasayı çıkartıyoruz. Daha önce de temizlediğim için bir kere fanında çok fazla pislik yok. Sıra güç kaynağını sökmekte. İki farklı tip tornavida kullanacağız. Biri yine altıgen uç, diğeri ise yıldız tornavida. P C U dediğimiz Xbox'larda dışarıda bulunan. Bu işin sorumluluğu size kalmış. Eliniz biraz tornavida tutuyorsa çok da bir şey olabileceğini sanmıyorum. Burada böyle uzun vidalar var. Burada bir soket var. Soket dikkatli bir şekilde çıkarın. Yani kopma ihtimali var.
Altta bir soket gibi bir şey var büyük ihtimalle. Çıktı. Evet, burada bir soketi var. Şurada gördüğünüz. Güç kaynağı çıktı. Güç kaynağını süpürgeyle ben çekmiştim daha önce. Herhangi bir pislik yok zaten. Ardından bu işlemci kelepçesi oluyor sanırım. Onu söküyoruz. Onu da bir kenara aldık. Şurada bir soket var. Bu soketi sakın böyle çekmiyoruz. Bu soketi kenarlarından tırnağınız varsa tırnağınız yardımıyla, tırnağınız yoksa ince düz bir tornavidayla yukarı doğru kaldırıyoruz ve çıkıyor. Yukarı doğru sağ sol yaparak narince. Burada bir soket daha var. Bunu da söktük. Bunu da aldık. Şimdi bunları sökelim. Vida daha var. Arka taraftaki metalin komple artık kalkması için. O da çıktığında büyük ihtimalle o metalin artık sökülmesi gerekiyor. Evet, o metal artık söküldü. Bunu buradan narince kaldırıyoruz. Tabii ki de macun kenarlara dağılmış. Büyük ihtimalle ben bunu yalnız sürdüm daha önce. Şurada gördüğünüz gibi. Gövdede hiçbir şey yok. Hemen bunun temizliğini yapacağım. Altından ardından e, şurada vidalar var. Onları sökeceğim. Alt tarafta fanı göstereceğim. Ben fan temizliği yapmayacağım. Benimkinde şu an gerek yok. Önce burayı silelim. İşlemciyi de temizliyoruz. Bayağı bir bulaşmış. Fırça yardımıyla şu aralarda biraz kalmış benim. Hava üfleyiciniz varsa onunla hava üfleyebilirsiniz buraya. Artık kapama işlemine geçebiliriz. Bunu gerisi geriye alıyoruz. Buraya. Ardından üç tane vidası var. Ben işlemci macununu böyle sürdüm, bıraktım. Umarım olur. Bu yayılacağını düşünüyorum. Geçen sefer çok sıkmışım. Buralara buralara bile girmiş yani. O yüzden belki de ısı her yere yayıldığı için PlayStation'ım dengesiz çalışıyor. Bu yerine oturması benim için biraz sıkıntılı. Tamam. Sanırım oldu. Kontrollerini yapıyorum. Tamamdır. Şimdi işlemciyi kontrol edeceğim. Düzgün yayılmış mı diye. Tamamdır. Yeterli olacağını düşünüyorum. Şimdi bu soketi yerine oturtuyorum. Üst taraftan bastırıyorduk bunu. Ardından bu metal kapağı alıyorum. Bu metal kapağı da yerine oturtuyorum. Kelepçeyi alıyorum.
Bu tamam. Arkada tek bir vida var, onu atacağım. Siyah yıldız vidayı atıyoruz. Şimdi güç kaynağının altındaki soketleri yerine oturtalım. Önce bunu takıyorum. Güç kaynağını taktığımızda takacağız. Burada da önce bu soketi takıp ardından oturtabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Şimdi bunu zaten bu şekilde yerine oturttuk mu burası tamam. Şimdi arka tarafa dönüyorum tekrar. Arka taraftaki vidaları kapatmaya başlayacağım. Arka kapağı takabiliriz artık. Kapağı bu şekilde oturtuyoruz. Onun vidalarını da atabiliriz. Onun vidaları arkada ayrı, alttaki üç tane. Hard diski oturtabiliriz yerine. Hard disk vidasını da atıyorum. Evet, şimdi PlayStation'ın bağlantısını yaptım. Sizlerle birlikte açacağım. Şu anda mikrofonu yaklaştırıyorum. Şu anda ilk açıldığında gelen herhangi, herhangi bir gürültü yok. B F bir ile deneyeceğim. B F bir ile yapacağım. B F birde bayağı bir bağırıyor makine normalde. Bakalım işlemci macunu değiştikten sonra bir şey fark edecek mi? Evet, gördüğünüz gibi oyun açıldı. Anlaşılan hala ses yok. Ben yine mikrofonu yakınlaştırıyorum. Ben şu an tek elle denediğim için sadece oyun deniyorum. Her... Fanlar biraz hızlanmaya başladı. Evet, şu anda fanlar yeni yeni hızlanmaya başlıyor. Siz de duyuyorsunuz büyük ihtimalle. Yaka mikrofonu çünkü PlayStation'ın hemen yakınında.
Evet, şu an yani böyle devam ederse benim için gayet iyi çünkü bundan kötü durumdaydı ve ben arkasını normalde böyle direkt böyle kapalı alana vermiyorum, açık alana veriyorum. Normal televizyonda oynuyorum. Şu an denemek için bilgisayar ekranına bağladım. Evet, yine hemen hemen aynı o gürültüye geldi diyebilirim şimdi. Ben demek ki diyeceğim şu yeni oyunlara, yeni oyunlarda bunu büyük ihtimal yapıyor. B F bir, hani B F yenisi de çıktı. B F beşti sanırım. Yeni oyun değil ona bakışta. Yani demek hani onu oynadığımızda kim bilir neler olacak. Yani bu sese de dayanmayı bileceğiz. Gördüğünüz gibi ben, ben sizler için test ettim. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir soracağınız bir şey varsa fikir ve önerilerinizi, sorularınızı yorumlarda belirte-, belirtebilirsiniz. Eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.